Dokunamıyorum. Kasenin içinde bir şey mi var? Aa, bu ne?
Bu ne be? Bu ne? Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber, yani arkadaşlarımla beraber kutunun içerisinde ne var oynuyoruz. Yanımda Kemal, Senay ve Eren var. Bu ikişerli gruplarla kutunun içerisinde bugün ne var oynayacağız. Birbirinden ilginç değişik şeyler getirdik. Tabi bunlardan birbirimizin haberi yok. İçerisinde çok iğrenç şeyler de çıkabilir.
Ne yazık.
Çok iyi şeyler de çıkabilir. Artık kazanan kim olacak göreceğiz videonun sonunda. Ama önce aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olup bu tür videoları daha çok görebilirsiniz. Like butonuna basmayı unutmayın. Bununla ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında görebilirsiniz. Dönelim mi? Tamam. Sen de sokacaksın elini.
<laughs> Korkuyor mu?
<laughs>
Aa, buldum. Bir şey buldum.
Senin elin, bir saniye.
Ne bu? Bu bayağı basit bir şey ama.
Senin elinden anlayamıyorum ki. Bir de bana ver.
Aha.
Aa, ne bu? İğne mi? Şey mi?
Abartma. İğne ne oğlum?
Dur. Fil bu, fil.
Saçmalama.
Hayır ya, satranç şeyi fil.
Ha evet aynen. Satranç fil.
Evet, fil.
<laughs>
Dönelim mi? Bu ne be?
Ver bakayım.
<laughs> Oğlum bu ne lan?
Ya bu ne? Güzel bir sal.
Oha, bu ne? Bira şişesi mi bu?
Dur.
Ne bu? Bira şişesi mi?
Hayır.
Ne bu? Makara mı?
Bir şişe ama ilaç şişesi falan mı?
Bu şey değil mi? İlaç şişesi mi bu? Ne var? Bir saniye. Altında. Kemal elin o kadar nemli ki hiç anlayamıyorum.
<laughs>
<laughs> Elin terlemiş. Ben anlayamadım, tamam.
Ver bakayım. Bak şimdi. Tek atacağım. İzle. Bakıyoruz.
<laughs> Nereye bakıyorsun?
Bakıyoruz. Bak. Bir şurup var ya, öksürük şurubu falan oluyor. Ona bir şey böyle yapıştırılmış gibi bir şey.
Aynen, yanı makaraya benziyor.
Aynen. Neyse. Bilemedim ben.
Bir şey diyeyim mi? Bence bu şey ya.
Bunu daha önce %100 görmüş olmanız gerek.
Bu hediyelik eşya satıyorlar ya, içerisinde bunun şey var.
Ne var?
Gemi var. O.
Vay kral.
Doğru.
Oha. Bunu da getirmezsin ya. <laughs> Bu ne?
Dönebilirsin.
Tamam. Çubuk kraker. Jelibon mu bu? Ey, bu ne be? Oğlum.
Pırasa?
Yok oğlum, bu pırasa değil. Bu ne? İy, bu ıslak bir şey bu.
Maydanoz?
Ne bu? Kenevir mi?
Dur bu ne? Yüce bütün şeyi bende şu an.
Oğlum iğrenç bir şey.
Şunu bir elle bile.
İy, bir şey mi sürdün?
Koklayabilir miyim?
Hayır abi, bu ne?
<laughs> Elimi koklasam olur mu?
Hayır hayır. Bir dakika. Bu plastik abi ama değil, plastik kopmaz ki böyle kolay.
Islak ya bu, canlı şey bir şey. Bitki.
Aa fasulye. Yanlışlıkla kırdım. <laughs> Fasulye değil mi bu?
<laughs>
<laughs> Taze fasulye değil mi?
Değil mi? Abi fasulyeye benziyor.
Taze fasulye bu.
Ya bu bezelye mi?
Bezelye değil mi?
Iy.
<laughs> Fışkırdı.
<laughs> Bezelye mi? Iy, bir saattir elim.
Neymiş?
Bezelye.
Bezelye.
Değil değil bezelye.
Değil mi?
Bezelye bu.
Baktı ama.
<laughs> Bezelye.
Baktı.
Ne olacak şimdi? O zaman bir tane aldın gitsin bence baktın ya.
Tamam, bir tane aldığımız gitti, ne oldu?
Bence de. Ben de bakabilir miyim ne varmış?
Bu üçüncü elde. Bu ne oğlum, ben hala bulamadım.
Dedim taze, pardon bezelye bu. Değil.
Bezelye de değil istersen o yüzden de.
Efendim?
Aa.
Aloe vera mı?
Kemal.
Tamam şimdi en iğrenci kime geldi?
Koydunuz mu?
Koy.
Koydunuz mu?
Evet ben de.
Tamam.
Bakıyoruz.
Bu ne lan?
Çok çevirmeyin
Oo.
Koli bandı oğlum bu.
lütfen. Hayır kaseyi çevirme. İçinde bir şey var kasenin.
Ben dokunamıyorum. Kasenin içinde bir şey mi var? Aa bu ne?
Iy, bu ne be? Bu ne? Iy, uzaylı beyni.
Jöle mi?
Jöle değil oğlum bu, jöle değil, iğrenç bir şey.
<laughs> Eline niye sürüyorsun?
<laughs> Temizlemek için al şunu. <laughs>
<laughs>
Iy, bu ne? Ne bu?
Sümük mü bu ne ya?
Sümük gibi ya. Iy.
Slime?
Slime değil oğlum, slime böyle değil ya.
Evet.
Bir bak.
<laughs>
Abi bakmayın he.
Aynen bakmayın.
Bakmıyorum. Kemal'in kıllarından işi anlayamıyorum ki.
Yumurta mı bu? Yumurta mı? Allah seni kahretmesin ya.
Iy! Abi iğrenç. Biz size böyle bir şey yapmayacaktık ama. <laughs> Abi iğrenç.
Kemal'e devam.
Çırpılmış mı bir de bu?
<laughs> Yok, çırpma.
Siz çırptınız.
<laughs> Siz çırptınız.
Geç şimdi. Dur.
Tamam ben daha istiyorsanız var yani.
Tamam. Neyse ya, şeyden sonra hallederiz.
Tamam.
Iy, leş.
Oğlum iğrenç ya.
Ne olacak şimdi ceza mı? Ceza var mı?
Ceza bilmiyorum, ceza düşünmedim.
Kim buldu bunu?
Ben buldum.
Hayır.
Baksana.
Ha, hem bu fikri kim buldu hem de
Onu o buldu. Sen bence hiç konuşma getirdiğin şeyi.
sen istedin onu getir diye.
İyi ki getirmiş.
Ben başka bir şey getirecektim.
<laughs> Gelsin haykırır şöyle.
<laughs> Bence de.
Suri Kemal.
Okey mi?
Tamam.
Tamam dönebilirsin.
<laughs> Tamam dur.
Yine iğrenç bir şey çıkacak var ya.
Yok öyle kalem oğlum bu.
Ha, bu ne? Bu ne?
<laughs> İçinde bir şey mi var lan?
Hayır olmasın.
O ne?
Çift parçalı bir şey.
Kapağını açtım.
Kapağını.
Kapağını mı açtık?
Abi öyle bakıyor ki yemin ediyorum dehşete düşürüyor. <laughs> Hani açmasalar daha iyiymiş gibi.
Sen elinde bir şey var mı?
Var, al.
Onu ver.
Tamam. Senin elin hala mıcı mıcı. <laughs>
Öyle.
Bu ne ya? Bu kan alma tüpü değil mi ya? Bugün verdim daha kan.
Kanlanma tüpü mü?
<laughs> Evet.
Aa.
İçinde jel de var galiba bunun.
İçindeki jeli sen çıkardın ama.
İğrenç.
Tamam, doğru bildin.
Elim var ya şu an leş. Leş atıyor yani.
Tamam. Daha malzeme istiyor musun?
Ne haber kardeş?
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Hayat nasıl gidiyor?
Ben mükemmel gidiyor. Sen nasıl?
Öyle mi? Ha, ne güzel. Benim de güzel gidiyor. İşte kaldım, teknik resimden kaldım.
Eyvallah. <laughs>
Öyle. Bütten ele almış.
Arkanızı döndünüz mü?
Döndük.
Tamam, dönün gençler. Oğlum çok çekimsel. <laughs> Kemal'in <laughs>
Tamam.
Pamuk mu?
Doğru.
Doğru.
Evet.
Oğlum Eren bir şey doğru. Aldı götürdü, çocuk uğraşıyor. Eren.
Ya bunu mu getirdiniz getire getire?
Hiç adil. Ben gram gram adalet sezmiyorum.
Bu ne? <laughs>
<laughs> Adam aldı. Geçti.
Kutuda ne var? En gizemli soru.
Tamam, dönün.
İğrenç.
Kesinlikle çok umurumda olan bir şey.
Biraz şey insani davran da bu da ağzına adam kolu yetişmiyor.
O neydi?
Bu ne böyle?
Bulun.
Ya yapma, bu ne?
İyice sok elini.
İyice mi sokayım? Elime ıslak bir şeyler geldi, yapma.
Yani iyice bakman lazım iyice. Sen de bir bak oğlum, elini niye sokmuyorsun?
Yumurtanın içine şey mi koydunuz şimdi?
<laughs> Ne koydun?
Yüceltan'ın fikriydi.
Bezelyeleri yumurtaya mı koydunuz?
Ben de değilim.
Aloe vera işte, neyse.
O neydi?
Değil mi?
<laughs> Kendi koydu oraya da.
Yumurtanın içine aloe vera mı koydunuz?
Evet.
Onu bilmiyorum, ben yapmadım.
Evet.
Evet.
Bravo oğlum, Allah razı olsun.
<laughs>
Yani ne diyeyim?
Biraz yaratıcı olsun dedik.
Bayağı oldu. Gayet, gayet.
Kutuya vicdan.
Yücel sen bekle oğlum. Ecelin geliyor. Burada iki tane kahve hayranı var.
Tamam, dönün.
Dın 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 dın
Aynen.
Yok yok, bakmayız.
dın dın dın.
Biraz fikir yürütün. Ya be Kemal abi, şu çocuğa <laughs> biraz alın götürüyor, elini şöyle şöyle kapat.
<laughs> Ne yapayım? <laughs>
Sabun mu?
Bilmiyorum. Keşke tadına bakmalı oynasaydık be.
Bu ne?
<laughs>
<laughs> Elime bir şey aldım şu an. Bu ne?
Uhu mu?
Ne bu?
Bir Kemal'in eline sürüyor. Dene yapışıyor mu diye.
Kardeşim.
Ne bu?
O neydi?
Sıkıyorum şu an.
Ay iğrenç.
Ne bu?
Sıkı sıkı iyice sık.
Şu an biraz zevk al.
Oyun hamurunu yumurtaya mı buladım? Bu ne?
Onu biraz da Eren'e verdi, o da baksın.
Kemal.
Eren al bir mıncır şunu bir.
Şunu koy koy içeri koy, ben
Aynen, biraz dokun belki sen yaptın.
İçine mi koyayım, tamam.
alırım.
Tutkal mı bu? Koktu sanki bir.
Allah.
<laughs>
Hayır, hoşuma gitti ama.
<laughs> Hoşuma gitti diyor bir de.
Hiçbir şey anlamadım. Taş, tutkal taşa mı sürdün?
Ne bu?
Bilmem ne.
Ketçap kokusu alıyorum galiba.
<laughs> Eren kulağıyla dinliyor.
Mayonez?
Allah Allah.
Onun mayonezi öyle olur mu?
Mayonez böyle olmaz işte. Ya iğrenç leş. Bulamadım, bu ne?
Bileğine kadar şey oldu senin.
Kimin?
Ne bu?
Harbi bu ne? Iy.
Söyleyelim mi?
Yani
İçini açtım şu an.
<laughs> Tamam. Erik ne ya? Reçel.
Cidden mi?
Reçel.
Nasıl reçel ya? O neydi oğlum?
İncir reçel.
İncir mi?
Kanka elleri bak.
İstersen elini yıkayabilirsin.
Ekmek var mı?
ıslak değil var.
Vallahi güzel olur. Ketçap ne alaka ya?
Evet.
Dönelim mi?
Evet.
Ben niye yıldız görüyorum?
Bütün iğrenç şeyleri ellemek zorunda mıyım? Bakalım.
Bulgur bu.
Taş.
Taş toprak bu.
Doğru. Taş toprak işte.
Ne bu?
Güzel oluyor.
Taş toprak mı?
Toprak oğlum, toprak getirmişler.
<laughs> Ya.
<laughs>
Ya Allah'tan ıslak değildi. Okey mi?
Evet. Dönebilirsiniz.
İnşallah leş bir şey değildir. Şöyle bir kolumuzu sıvayalım. Ya yine mi? Aa dur. Bu ne?
Çikolata. Abi biraz da sen elle al. Sen elinde bir şey var mı?
Ben, elimde bir şey var.
Ha tamam değiştirelim mi?
Gel değiştirelim.
Diğeri nerede?
Diğeri orada bıraktım. Aynısı.
Hurma.
Doğru.
Oha, ciddi misin?
Nasıl ya?
<laughs> Hurmayı nereden bildin?
Hiçbir fikrim yok. <laughs>
<laughs> Öylesine sallayayım demiştim.
Yok, hurma çok elledim ama.
Hurma çok elledim ama.
Şuna siliyorum.
Hey.
Şimdi ben de Eren.
Sendekileri de koy.
Ha, aynen. Tamam. Arkanızı dönün.
<laughs>
Dön.
Bak Yücel, bir grup daha kalacak değil mi?
Ha.
10 tane eşya gitti.
Bunu anneme sorana kadar ben de bilmiyordum. Abi bu yani bilirlerse helal olsun.
Sen ne sandın?
Tamam, dönebilirsiniz.
Var mı bir parça daha?
<laughs> Aldı zaten bir parçası.
<laughs> Bir parça mıydı?
Bir değişin istiyorsan.
Her şey böyle yamuk yumuk saçma sapan şeyler bunlar ne? Bak şuna bir. Ne bu salak salak aptal aptal işler.
<laughs> Kemal sen bak.
Harika.
Kemal bıktı, bıraktı artık.
Allah.
<laughs> Aptal aptal.
Artık bakmıyor.
Her şey olabilir bu yani.
<laughs> Her şey olabilir mi? Bir kırmaya falan çalış.
Oğlum baktı lan.
Bakmadım, ben bakmadım da.
Tamam, devam edelim.
Sanki bir masa tenisi topu sesi çıktı gibi geldi. Ama yamuk yumuk da olmaz yani.
Yani.
Taş.
Ah. <laughs> Sıkmaya çalıştım, elim acıdı.
Tavla zarı.
<laughs>
Hediyelik sabun.
Sana sürekli dediğimiz bir hayvanın meyvesi.
Bana sürekli ne diyorsunuz ki siz? Dur, düşün bir. Düşün, bana sürekli ne diyorlar? Ne?
<laughs>
Ne?
Küfür ediyor.
Ayı.
Ayı hep diyorlar zaten. Orası şey.
Tamam.
Tamam.
Hani hipodroma ne binmeye gittik?
Ha, at.
Atın boku mu?
At ne yer? Havuç yer. Saman yer değil mi at?
Atın dişi. <laughs>
<laughs> Altın işte.
Nalından bir parça. <laughs>
Atın meyvesi mi olur Yücel?
Atın meyvesi değil.
Evet.
Kestane yok çok kestane mi?
Evet, doğru. At kestane.
A ya.
Aynen oradan geldi aklıma. Ana.
Atın meyvesi değil.
Evet, mantıklı evet.
Allah'tan vatandan değil. Ana fenayım ya.
<laughs> Fena yine.
<laughs>
Tamam mı? Sene?
Ha.
Tamam.
Dönelim mi?
Dön.
Tamam, dönüyoruz. O bu tarafta hiç olmamıştı. Bu ne lan?
Kuru üzüm, kayısı, kuru kayısı.
Kayısı bu, erik.
Aynen, kuru kayısı.
Kuru kayısı. <laughs> O tek attık lan.
Tek attılar. Aferin.
Kardeşim yemek söyle bana. Yedin mi?
Yiyecek misin?
<laughs>
Güzelmiş.
Kim yedi ya bitirdi kendisi.
Dönelim mi? Ne oldu lan?
Bir şey yok. Şöyle.
Dönelim mi?
Dön.
Ey bu ne be? Haşlanmış yumurta mı bu?
He he.
Ben de elleyeyim.
Bu ne be?
Eren yine ulaşamadı.
Ben bilmiyordum yani.
Bir şey değil mi?
Ama biraz elle bana da ver.
Bir şey var mı? İyi.
Bence bilme ihtimaliniz yok. Eğer Koreli bir erkek değilseniz.
Nasıl ya?
Bir şey değil mi? Bu şey makyaj pamuğu. Pamuk şey. <laughs>
Oha, Koreli bir erkek
Pamuk değil yani.
İşte bu fondöteni sürmek için böyle yüze puf puf yapıyorlar. <laughs>
Oha.
Abi yanlış anlaşılmasını da biliyoruz yani. Aynen.
Yücel, makyaj mı yapıyorsun gizli gizli?
Yalnız bunun yarısını ki hayır.
YouTube videoları nasıl çekiyor?
Ya böyle şeyler de oluyordu, ben oynuyordum.
Bildin mi? Aa.
Güvenemiyorsun tabii kendi tipine, benim gibi yakışıklı adamı getirdin izlensin diye, değil mi?
Biz artık orada neyle uğraşıyoruz cadı.
Tamam mı?
Tamam.
<laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> Dönelim mi?
Hayır.
Sen de dönme be. Şikayetçi. <laughs>
Dönmüyorum ben.
Tamam dön.
Dönelim mi?
Ya dönün.
Dönelim. Tamam dönün dedim.
Dönün mü?
Dön.
Evet evet ben.
Bu ne be? Monte Carlo. Kısa Visla.
<laughs>
Ne bu?
Ben bulamadım ki.
Ah.
Sigara kutusu boş.
Aynen sigara kutusu.
Hayır.
Marlboro. Bir içinde ne var? Kibrit kutusu bu ya.
Kibrit.
Bir saniye ben açıyorum.
İpucu vereyim mi?
Bu kağıt şey sarıyorsunuz bunda. Sigara mı sarıyorsunuz?
Hayır.
Oğlum bu ne lan?
İpucu ver.
Bu ilaç reçetesi ya.
Evet, ilaç kutusu.
Ne bu? Oğlum biz çok hard şeyler sormuşuz ya.
Aferin abi.
<laughs> Aynen ben incir reçeli getirdim evden.
<laughs> Aynen bu. Koydun mu?
Hayır.
Koydun mu?
Evet.
Dön.
Kardeşim o aradan bakarsan. Bu ne be? Kapak oğlum bu işte. Mercek, büyüteç bu.
İyi
Bunları kim seçti Allah aşkına?
Aynen bu.
Yani bilerek bilelim diye mi seçti? <laughs> Kim seçti bunu?
Yücel sana kazandırmak istiyoruz oyunu.
Helal lan.
Dönelim mi?
Dönün. Abi gördü ama böyle bir şey olmaz ki, arkasını hemen dönersen.
Görmedim ki. <laughs> Görmedim ki. Ama sıvı bir şey var. Dokunmak istiyorum. İlk sen dokun. <laughs>
O ne öyle?
O ne öyle?
Tamam.
Bir şey de... <laughs> Ay ben bir saniye. Tamam.
Hoşuma gitti.
<laughs>
Ay bir şey diyeceğim, bu çok kötü. Marshmallow mu? Ama marshmallow bu kadar sıvı değil.
Allah Allah.
Krem şanti. Değil mi?
Eren çok güzel.
Saç köpüğü.
Tıraş köpüğü.
Evet, tıraş köpüğü.
Hey ulan daha yeni tıraş oldum geldim.
<laughs> Saç köpüğü daha mantıklı.
Tamam sen koy. İstediğim kıvamda değil mi?
<laughs>
<laughs> Hayır, arkanızı dönün.
Evet.
İstediğim kıvamda ne?
Yücel, buradan çıkalım, sana iyi bir küfür edeceğim.
Tamam. Tamam, dönebilirsiniz.
Kesin Kemal'den bir parça.
Kemal'den bir parça.
Ama
Tahmin et.
İlk sen dokun.
<laughs> keşke öyle olsa.
Mesela.
<laughs> Dokundun mu?
<laughs> Dur dur, Serenay de baksın.
Bir şey diyeceğim. Bir şeye dokundum.
Tahmin edeceğim.
Bak.
Dur.
Bakmak istemiyorum.
Dur, Serenay de bir dokunsun.
<laughs> Hayır bakmak istemiyorum.
Aynen. Dokun, Eren görüyor.
Al bak görüyorum.
<laughs> Verme, kötü bir şey
Bana.
Aynen bak.
mi?
Sen bir dokun, ondan sonra benimle konuşmaya başladı.
Kemal'in çorabı bu. Kemal'in kokulu çorabı bu.
Bana da öyle.
Kemal'in çorabı bu.
Bence Kemal bir hafta bekledi bu çorapla, öyle geldi.
Aynen
<laughs>
Bak.
aynen.
Video için bir hafta bekledim.
Video için özel çorap yani Kemal'in çorabı.
Evet, gerçekten helal olsun. Ben bileceğinizi düşünmüyordum.
Doğru mu?
Ben biliyordum Kemal iğrenç diyorsan Kemal'in çorabı yani.
İyi iyi, tam sıkıntı yok.
Tamam, ben onu alayım.
Ama
Son bir tane daha var.
O da mı bize?
neyse, video sonunda bir şeyler söylemek istiyorum.
Aynen odası.
Kirli değil.
Arkanızı dönün.
En son Kemal'le şey olsun.
Şimdi hatırladım.
Tamam, dönebilirsiniz.
Bu en iğrenci miydi?
Bilemezler.
Sende var mı şu an, elliyor musun?
Hayır.
Alayım ben bunu. Anahtarlık mı?
Evet, nasıl bir şey?
Ayağı var.
Önemli mi? Kardan adam mı?
Dokun.
Ayağı var.
Aa bu şey ya. Kapadokya balonu.
Oha.
<laughs> Ben bunu biliyorum.
Oraya kadar bildi mi?
<laughs> Aynısından bende de var çünkü.
Son bir tane daha var.
<laughs> Hala bu da son bir deyip deyip bizi kandırıyor. Tamam mı?
Tamam. Buna dokunurken biraz temkinli dokunun. Yani
<laughs>
İlk önce tabağı almak istiyorum. Tabak ama ha, kartonmuş o.
Dokundun mu?
Evet.
<laughs> Ben de dokunayım.
Tırnak makası mı?
ha, tırnak makası.
Dokunsana. Bu şeye benziyor da değil herhalde.
Temkinli dedi. Toka mı? Yok.
Dokan mı?
Elektronik bir alet.
Dokan mı diyor?
<laughs> Doğukan.
Elektronik bir alet. Mi?
Kontrol et.
Yani değil de yardımcısı. Bak şurada ayar yeri var bence, neyse. Aynen buradan ayar yeri var. Bu bence şu selfie çubuğunun ucu oluyor ya. O.
Evet.
Doğru mu?
<laughs> Doğru oğlum, o işte.
<laughs> Doğru mu gerçekten? <laughs> Tamam.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Kemal çoraplarıyla alakalı söyleyeceği bazı şeyler varmış. O yüzden <laughs> Kemal'i şu an dinliyoruz.
Kesinlikle benim fikrimdi.
<laughs>
Ben istedim bu iğrenç çorapları getirmeyi. Başka evet çok bir şeyim yokmuş diyecek. <laughs> Ha evet.
Tamam, ben önemli şeyler olduğunu zannetmiştim.
Ankara Üniversitesi Kimya Mühendisliğine beklenirsiniz arkadaşlar. <laughs> Birinci sınıf. Neyse.
Tamam.
Boş yaptım. Evet.
Evet, Kemal'e yaptığı boş için teşekkür ediyoruz.
Tamam. He.
Umarım beğenmişsinizdir. Aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Bu tür videoların daha çok devamı için like butonuna basabilirsiniz. Bununla alakalı yorumlarınızı da yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir sonraki bu tür ilginç bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.